Arkadaşlar merhaba. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımın dersi vardı. Biraz geciktik kaldırmak için ama en azından vaktine yetişti. Ben daha önce olduğunu aklıma gelseydi daha erken kaldıracaktım. Ama gecikmeli bir şekilde uyandırmış oldum. Çünkü geç saatte yattı. Geç saatte kalkıyor doğal olarak. Ben de bugün annemler, kız kardeşim gelecek diye bir faaliyete girdim. Ama yaparken çekmedim. Daha önce çektiğim için yani güveç yapmıştım. Yapmıştım değil, güveç yaptım. Yaparken daha önce gösterdiğim için güvecim orada. Tencerede. Güveç yaptım. İlk geldiklerinde bir çay içeriz. Çayın yanına çökelek salatası yaptım. Hep beraber yenince tadı daha güzel oluyor. Akşama güvecimi yaptım. Yanına salatasını hazırladım. Çökelek salatası yapacağım çayın yanına. Onlarla beraber yeriz diye bir şeyler daha hazırladım. Zaten dün alışverişe gittiğim için dolap dolu olunca her şey var. Her şeyi hep beraber yapılır, yenir. Saat şimdi 3'ü geçti herhalde. Eşim aradı, işten gelmiş, annesinin yanına gitmiş. Oradan sonra eve gelecek. Bir ihtiyacımız var mı diye aradı. Yoğurt, ekmek. Ekmeğimiz de var, yoğurdumuz da var. Dün markete gittik çünkü. Dün marketimizden bütün alışverişimizi yaptık. Şimdi onların gelmesini bekliyorum. İnşallah bu akşamı birlikte geçiririz. Çünkü geç gelince geç gider diye umuyorum ama kız kardeşimin küçük bebeği var. Saat 7.30-8 gibi yatıyor. Belki çok kalamaz. Ama olsun, en azından o saate kadar görüşmüş olacağız. Güveci daha önce çektiğim için güveci yaparken videosunu çekmedim. Daha pilav yapacağım yanına. Pilavı da herkes biliyor, çekmiyorum. Bilmediği bir şey göstermiyorum zaten ama pilavı da çekmedim. Bakalım. Onlar geldiğinde Elif Gül'ümü çekeceğim size. Elif Gül'le oyunlar oynayacağız inşallah. Gözlerini sevsinler senin. Ne güzel bakıyorsun öyle. Kaç yavrun var? 1, 2, 3, 4. Bir tanesi kendi gibi desenli. Bir tanesi siyah. İki tanesi de birbirinin aynı. Kafasını indirmemiş. Hah. Benim paspal. Orası öyle değildi. Onlar yaptı herhalde. Geçen gün çiçeklerin videosunu çekerken orası o kadar kötü değildi. Bak ne güzel bakıyor ya. Bak ne güzel. Onlar da uyuyorlar. Mehmet'e uyuyorlar sanki. Kapattı gözlerini. Kendinin de uykusu gelmiş. Yerim seni ben. Bana zarar vermeyin. Evime girmeye çalışmayın. Yavrularına sahip çık. Karışmam bak. Güzellik. Afiyet olsun. Ne yiyorsun tatlı şey? Kavunu sevdi mi annesi?
Çok.
Karpuzu da sevdi. Bahsettiğimiz gibi kokulu bir... Ha, onu istemiyor.
Ev görüyorum hiç olmazsa insan bile görmüyor.
Evet, 5 çayı diyelim. Saat 5 oldu mu? 5 çayımız. Akşama da güvecimiz pişti. Pilavımız bir tek pişmedi. Salata yaparız, cacık yaparız güvecin yanına.
Ümit arabanın son seferi 865 milyon tahminim. Ve 2019 Ağustos'unda yapılması gerekiyordu.
Ram pa pa pam. Ram.
Hani kedicik mis mis mis.
2020 Ağustos geliyor. Bir yıl cepte. Yoksa sen buna bir yıl da mı ödüyorum?
Gelecek mi? Gel.
Ödüyorsun.
Çok yapıyorum.
Ödüyorsun.
Tamam gelme.
Unutmak değil, Ümit paraya bakıyor iş. O da bende yok.
Gamuş mu aldı eline?
Yanlış aldı. He. Kız ıslattın çocuğu kız. He.
Çekerken kesmesin elini ha.
Canı onda şimdi. Nefeslensin, arada bir izin ver.
Nasıl gidiyor? <laughs>
Kız bekle, arada bir nefeslensin kız çocuk.
Bir üstü kurusun.
Ne yaptı teyzem?
Heyecan yapıyor, dur.
Ne yaptı?
Elin boş olsa da artık o yapar.
Sırtına Meral.
İşte geliyor. Özel harekat.
Kız yeter.
Selma saldır Meral'e.
Bak elinde su var.
Selma saldır. Suyun var mı? Kızımın intikamını al.
Elif gel buraya.
Utan utan. Ufacık çocuğa mı? Selma inanmıyorum.
Önlerim gitti yazık.
Suyu yedin mi?
Kulağıma yedim.
Gitme. Sen koruyorsun beni.
<laughs> Çocuğu sabaha kadar taşısın sırtında artık.
Elinde su var. Hayır. Sen gidemezsin. İşte.
Kulağını kurula kulağını.
Islanırsak beraber ıslanacağız. Hasta olursa senin suçun. <laughs> Götüremedi gelmeye.
Ya o bardağı düşüreceksin ya çocuğu düşüreceksin.
Ya da kendi düşecekler. Hiç bakmayın, sürme yüzüme.
Bakayım
Bardağı tut bari. Hayır.
Çocuğu düşüreceksiniz ha.
Ben bir de iki oldu.
Selma yapma. Selma bağırma.
Öndeki hoşuna gidiyor.
Oyun yapıyor. Hakanlar su serpti, çabuk gel.
İki iplendi, iki iplendi. Meral korktu.
Haydi. Ne buldun annem?
Bu. Sen niye bağırıyorsun?
Benim kavgam. Hayır.
Evet arkadaşlar. Videomu kapatmak için sizin hiç görmediğiniz bir yere geldim. Kızımın çalışma odasına geldim. Şu anda herkes uyuyor. Annem bu akşam bizde kalacak. Yarın Güzelyurt'a gideceğiz. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü onlar uyuyor. Tek müsait yer Meral'in çalışma odasıydı. Burası da biraz bayağı dağılmış. O yüzden göstermiyorum. Sadece düzenli olanlar kitapları. Montu bile, kışlık montu bile burada. Bahçemdeki kedilerle muhabbet ettim biliyor musunuz bugün? Onlara sakın bahçeden içeri girmeyin. <laughs> Girmemelerini söyledim. Kolum ağrıdı. Bugün annemle tekrar zaman geçirmek çok güzel oldu. Kız kardeşim de geldiğinde hep beraber zaman geçirdik. Çocukla oynadık, güldük, koştuk. Çocukluğumuzu yaşadık tekrardan. Kızım kendi elleriyle anneannesine meyve tabağı hazırladı. Biraz bu konuda acemi ama olsun, hiç yoktan iyidir. Kendisi düşündü, hazırladı. Çay kahvenin dışında anne çekeyim mi dedi. Çek evladım dedim. Çek yavrum dedim. Hiç istiyorsun madem. Biz otururken annemle sohbet muhabbet ederken kendisi de bir güzel meyveleri kesti, doğradı, hazırladı. Ellerine sağlık diyelim, ne olsun yani, kesmeyi beceremedi ama önümüze koymayı becerdi en sonunda. Sizinle paylaşmak istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti. Dünkü videom bayağı fazla izlendi. Yani fazla değil, bence daha fazla da olabilir ama çok hoşuma gitti. Bir baktım ki geç açtığım halde videomu, saati akşam 10 yapmışım, sabah 10 yapacağıma. Bir açtım, bir baktım ki gözlerime inanamadım. Hakikaten çok güzeldi. 199 izleme vardı. 199 izleme. 6-8 saat içerisinde güzel bir şeydi. Hoşuma gitti. İnşallah böyle bu şekilde devam eder. Arkadaşlar videoma verdiğiniz desteklerden ötürü çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.